Merhaba arkadaşlar, ben Ata. GTA Vice City Anniversary Edition'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Gta Vice City Anniversary Edition'ın son bölümünde, önceki bölümünde ruh hastası Diaz'dan ilk işlerimizi almaya başlamıştık. <clears throat> İlk işimiz parasının %3'ünü çalan ama Diaz'ın gözü o paranın %100'ü olan bir tane adamı takip etmiştik. İşte parayı nereye sakladığı falan öğrenmek amaçlı. Ondan sonra da adamı takip ettikten sonra geri dönüp bu sefer de Lance ile beraber karşılaştık. Lance ile beraber helikopterle o adamın kaldığı, parasını sakladığı yere baskın yaptık. Bayağı bir taradık, sıcak çatışmalar oldu. Ardından parayı alıp götürmüştük Diaz'a. O şekilde videoyu tam sonlandıracakken de Avery Carrington geldi gördüğünüz gibi. Avery Carrington'dan da işimiz var ve Colonel Cortez de bizden acilen yanına gelmemizi istedi. Yani önemli işleri varmış, yardıma ihtiyacı varmış. Ona da yardım edeceğiz. Onun işlerini de yapacağız. Ama önce çok sevdiğim için, iyi bir adam olduğu için Avery Carrington, oradan da Colonel Cortez'e gitmeyi planlıyorum. Ondan sonra Diaz'ın görevlerini yapmaya devam ederiz. Yeter bu kadar Diaz'ın yüzünü görmek şimdi diyerekten Avery Carrington'ın yanına geldik. Two bite hit. Hadi bakalım. Tommy, bu Donald Love. Donald, bu da Tommy Vercetti. En iyi silahşörlerinden. Donald, kapa çeneni dinle. Bir şeyler öğren. Evet. He, bir tane çete savaşı varmış. Büyük ihtimal böyle bir kaos bir şey olacakmış. Evet.
You getting this down, you four-eyed prick?
Tamam.
Now, recently a gang lord died.
Evet.
Disguise yourself and head on down and crash the funeral.
He, cenazeye baskın yapacağız. Okey.
You getting this down, Don?
Anlıyorsun değil mi Donald?
That ought to put the coyote in the chicken coop, huh?
Evet.
And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
Evet. Anladığım kadarıyla çete savaşı olmuş. Çete savaşı sonucunda da birini kaybetmişler ya da birilerini, neyse. Onun cenazesi yapılıyormuş. Biz de baskın yapacağız o sırada. İyi o zaman, hadi gidelim hemen. Sesi de çok az açayım ya. Çok az ama. Kısık olunca da olmuyor yani, malum GTA Vice'de olunca, konu müzikler olunca müzikler benim zayıf noktam. Ondan dolayı arkadan da ufaktan da müzik de oynasın. Evet, Donald Love'la da tanışmış olduk, gözlüklü abimizle.
Acaba ondan bir iş falan alır mıyız? Ya da hikayede bir önemi var mı bilmiyorum ama tek kelime etmedi. Sadece öyle kafa sallayıp durdu. Bu arada bilerek buraya geliyorum. Belki Infernus'u alırım diye. Malum yavaş araçla gitmek istemiyorum. Araç sıkıntım var da biraz. Şimdi oldu. İşte şimdi oldu abi. İşte şimdi bir araba kullanıyoruz. Hop kaydırdım. Ha, oyunun araç kontrolleri keşke biraz daha iyi olsaydı, daha rahat sürebilseydim. Neyse. Bu video bir tık geç gelecek bir video bu arada. Normalde ben bu videoyu direkt bugün yani 30 Aralık'ta yayınlayacaktım. Ama bugün özel bir video yapacağım. 30 Aralık'ta değil pardon. 31 Aralık'ta yayınlayacaktım. Çok pardon. Ama 31 Aralık kanalımızın ikinci yıl dönümü olacağından dolayı o güne ayrı bir video planlıyorum. Bu videodan sonra o videoyu yapmaya çalışacağım. 1 Ocak'ta yani yılbaşı yeni yılda da bu video kanalda olacak. Ondan sonra da 2 Ocak'ta da büyük ihtimal 2 Ocak'ta eğer iki video yayınlamazsam o gün Shadow Fight 2'nin yeni bölümü kanalda olacak. Haberiniz olsun. Bunun bilgisini şimdiden vereyim. Yani önemli bir gün olmasa yarın, yani 31 Aralık önemli bir gün olmasaydı GTA Vice City. Evet, GTA Vice City yayınlayacaktım ama dediğim gibi özel bir gün olacağından dolayı onu GTA Vice City bölümünü 1 Ocağı, Shadow Fight 2'yi de 2 Aralık'a erteledim. Evet, bu arada M4'ü bulduk. Şu M4'ü alayım. Çok sevdiğim bir silah. Çok iyi abi. Yanlışlıkla çok güzel bir silah buldum onu. Çok iyi. Bu arada ikinci adaya da gelmiş olduk. Güzel güzel. Güzel işler olacak burada. Net yani. Az çok hatırlıyorum. Şuradan şöyle gidersem. Zaten burada bir baskın yapacağımızdan dolayı düzgün bir silah almamız faydalı olacaktır bize. Hadi bakalım.
Control yourself.
Niye orayı tarıyorsun Tommy? Şunu tara. Biraz milleti tarayayım da ondan sonra şey yaparız. Galiba o aracı çalacağım ben. Hemen kovalıyorum. Hemen o aracı kovalıyorum. Güzel abi. Lastiğim patladı ama olsun. Kovalarım ben bunu. İyi, güzel taradık. Güzel taradık. Hiç can bile kaybetmeden. Rahat bir şekilde. Bu aracı ya patlatacağım ya da çalacağım. Emin değilim.
Galiba patlatacağız. Okey. İşime gelir. Aynen, adamı öldüreceğiz. Tamam, geliyorum abi. Güzel abi, 2500 dolar mis gibi para. O M4'ü varmış bu adamın. Evet, bu adamı öldürürseniz M4'ü direkt alın arkadaşlar. M4 çok güzel bir silahtır. Haberiniz olsun. Evet. Bu arada bu araba şey ha. Egzozlu megzozlu. Uuu, güzel. Bakar mısınız şuna? Ateşler falan çıkartıyor. Ben bu arabaya bayıldım. Ben bu arabaya bayıldım ha. Neyse. Şimdi Colonel Cortez'in yanına gidiyoruz. Avery Carrington'la işimiz yine bitti. Bir daha işimiz olur mu bilmiyorum ama inşallah olur. Güzel görevde. Normalde ben bu görevi en az 1-2 kere ölerek yapıyordum ama şimdi can kaybetmeden geçtim. Çok iyi oldu. Şimdi hemen Colonel Cortez'e bir gidelim bakalım. Bize ne işler verecek. Merak ediyorum. Böyle acil yardıma ihtiyacım var. Yanıma geldiğine göre bayağı önemli işler var ve aksiyonlu olacaktır diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Hatta sırf bu yüzden Colonel Cortez'in tüm görevlerini bu bölüm içerisinde yapabilirim. Belli yani. Öyle bir çağırdı ki gaza geldim şu anda. Yardıra yardıra gidiyorum. Bu araba da iyiymiş bu arada ha. Ya dönüşler bütün arabalarda kötü olduğu için. Genel olarak araba güzel abi. Şu egzoz olayına bittim ya. Hemen şöyle. Şöyle park edeyim abi. Koşarak daha hızlı giderim çünkü. Telefon çalıyor. Hemen açayım. He Leo, sana bazı işlerim var.
This ain't Leo.
Bu Leo de eğer Leo telefon aldığını öğrenirse seni öldürür.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone.
Belki Leo çoktan ölmüştür, onun telefonunu almıştım.
Think of that prick.
Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Sen Leo'yu mu öldürdün? O zaman bayağı taşaklı bir adam olmalısın. Benimle çalışmak ister misin? Lilo Havana'daki küçük kafeme gel. Orada konuşuruz dedi. Vay anasını satayım, bedava iş aldık. İyi iyi. Kaç mermi veriyor bu? 34 mermi, okey, 2 şarjör. Uf, sarı renkli çita, bayılırım. Neyse hadi bakalım. Colonel Cortez'de. Sir, yes sir. Evet efendim, evet.
Pleased and would like to meet you again.
Diaz büyük ihtimal seninle tekrar buluşmak isteyecekti. Senden çok memnun kaldı.
Though I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
Evet.
What makes you say that?
One does not accusations on the memory.
Diaz hakkında farklı düşüncelerim olmaya başladı. He, Diaz hakkında bir şeyler düşünüyor yani.
I have a proposal that you
He.
I don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities.
Böyle oyalanacak daha fazla vaktim yok Colonel diyor.
Please, Tommy, at least hear me out.
Go on.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being Taken to town.
Devam et. Ha.
Once you get it, I want you to call me immediately.
Ha, almamızı istediği bir şey var Colonel Cortez'in. Military. Ordu ile alakalı bir şey.
You wish to crouch in the grass and advised by Cortez, for fear of alerting the beast, covering his
Ordu. Ordu. Korkmaya başladım. Hadi bakalım gidelim. Neredeymiş bu görev alacağımız şey? Tamamdır. İkinci adanın ortasında. Hemen gidelim abi. Çitamız var altımızda zaten. Bir dakika içerisinde orada oluruz. Hiç problem yok. Aa, bu arada Kolonel bize armor vermiş. Çelik yelek vermiş. Demek ki bayağı sıkıntılı bir görev olacak.
Thinking, just a tent I unleashed the Norse Within weekend.
Hissediyorum. Tam olarak hatırlamıyorum ama
I am a god. Nobody
aklıma bir şeyler geliyor ama inşallah düşündüğüm görev değildir. Çünkü ya görev uzun sürüyor ya da ölüyorum.
fires. This is very
Hatırladığım kadarıyla eğer bu düşündüğüm görevse.
No, it's very helpful.
İnşallah ölmem. Çok sıkıntı çekmeden
Things on your lawn or looking at
görevi rahat bir şekilde halleder, bitirir.
regarding your lawnmower.
Sonra oyunu kaydederiz. Büyük ihtimal zorlu bir görev olacak çünkü.
Fire?
It must be nice to have you as a neighbor, John.
Bakalım ama duruma göre daha uzatabilirim videoyu.
I live in
Ama duruma göre.
taking slaves, valuables, and food. Goal setting is very important, baby, not just for football.
You are very weird and creeping me out.
Eyvah!
Whatever.
Eyvah, tank çalıyoruz. Eyvah, tank çalıyoruz. Defans yapın. Allah! Hemen ölün abi, hemen ölün. Bir de Kruger taşıyorlar ha. Hemen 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 vur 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 vur. Şu mermileri bir alayım. Çok fazla asker var. Çok kalabalıklar. Çok kalabalıklar abi. Ben hemen kaçayım biraz. Böyle bir kaçayım birazcık. Yaklaşsınlar vururum. Hiç problem yok. Ama bunlar biraz uzaktan. Aha, 30 canım kaldı. Şu mermiyi de alayım. Lazım olacak sonuçta. Ben neden şey yapmıyorum ki? Şöyle nişan almıyorum. Bak çok mantıklı bu. Ah ah ah. Vuramadım vuramadım. Patlat abi. Süper. Patlattık bunu da. Bir tane asker kaldı galiba. Uf, headshot attım. Mükemmel bir headshot. Mükemmel bir headshot. İnşallah daha fazla kalmamıştır yoksa ölürüm. Tamam, çaldık tankı. Tamamdır abi. Çaldık tankı. Tankı çaldık abi. Hadi bakalım. Kaç şimdi.
Delta'nın dikkatine, Delta'nın dikkatine bir tank çalındı. Şu anda herhalde detonation diyor. Herhalde yazılım yüklediler. Tank bir süre sonra patlayacak. O yüzden acele etmemiz gerekiyor. Uf, ucu ucuna yaptık görev ama. Ha. İki mermi daha yeseydim ölecektim. Neyse abi, tanka kim değerse değsin pat. O araç patlayacağı için şu an çok rahatım. Aracın patlamasına da daha var. Keşke bu tankı şey yapabilsem ya. Kullanabilsem. Yani normalde sanırım 6 yıldız yapınca tanklar çalabilirim. Tabi ölmezsem o da. O da ölmezsem tabi. Neyse. Neyse abi, güzel hallettik. Dur abi. Tamam, garajın içine sürelim tankı. İyi, polisler de gitti, güzel. Güzel abi. Çok iyi abi, yaptık bu görevi. Harika. Görevi de bitirdik. Tek denemede hem de. Ha, şurada da böyle taçımsı böyle bir simge var. O da büyük ihtimal şey, bize iş verecek olan adam. Başka bir adam. Oyunu kaydetmem gerekiyor ama burada oyunu kaydedebileceğim bir yer var mı? Sanırım yok. Bir de ben M4 mermisi alacağım. Videoyu kapatmadan önce. Hiç ben kayıt noktasına vesaire sürmeyeyim.
What kind of weird ancient nonsense are you talking about?
M4'ün bulunduğu yere gideyim.
Now, more.
M4 mermisi alayım.
How old are you?
Bayağı bir lazım olacaktır çünkü. Ondan sonra da videoyu burada kapatayım.
Shy about your age?
Hiç yani safe house'u sürüp de vakit kaybetmeyeyim.
Talk about it like my mom.
Vaktinizden fazla almayayım. Yani gidene kadar 15-16 dakika olacaktır. O yüzden ben hiç şey yapmayayım en iyisi. Diaz'ın evine gideyim. Orada oyunu sonlandırayım. Videoyu sonlandırayım en iyisi. Vaktinizi almayayım. Şu aracı süreceğim ben hatta ya. Değişiklik olsun. Biraz da çete aracı sürelim. İyi abi iyi. İki görev yaptık. Yeni birinden iş aldık. Gelecek bölümde Diaz'dan devam edeceğiz. Biraz ana hikayeden şeyden yürüyelim. Sonuçta Diaz'la alakalı planlarımız var. Araya da iki tane görev girdi işte. İki tane iş girdi. Onları da aradan çıkarttık. Diaz'dan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bayağı heyecanlıyım. Diaz'ın görevleri böyle bir aksiyonu, bir keyifli. Diaz'dan bir umutluyum. Şuradan bir kalbi alayım, canımı bir doldurayım. 18 canım var malum. Tükürseler öleceğim. Güzel.
Hatta artık yavaş yavaş hiç ammunition silah dükkanı falan görürsem de şey yapacağım. Dur siz söyleyin. Çelik yelek falan alacağım. Mermi almaya ihtiyacım olacağını zannetmiyorum. Bayağı mermim var. M4 mermisi falan da var. M4'ü bir tık idareli kullanırım en kötü. Ama sık sık da kullanırım onu. M4 güzeldir. M4 candır. Evet. 15 dakika oldu. Diaz'ın önüne de vardık. Daha fazla uzatmadan da videoyu artık burada kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. Destek amaçlı beğeni bırakırsanız kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.